Aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Kur'an tedavisi nokta com'a yeniden hoş geldiniz. Bir kardeşimiz e, hocam karabasan e, cinleri vücudumuzun içinde midir dışında mıdır diye soru yönlendirdi. E, ona da, onun için bir küçük video yapalım dedik. İnşallah bilgilendiririz. Şimdi karabasan cinleri içimizde değil, içimize giren, içimizden musallat olan cinler değil. İnsanlar da diyecek nasıl oluyor, neden oluyor, nereden biliyorsunuz, nereden? Çünkü sonuçta cinleri göremiyoruz. Cinleri göremediğimiz için, dokunamadığımız için, ne olduğunu da onların da görüp bilemediğimiz için bunların nasıl olduğunu biliyoruz. Ha. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Zaten biz tedavi yöntemlerimizde karabasan için karabasana ne kadar etkili olduğunu gördük, biliyoruz. Ve karabasana tedavi verdiğimiz yöntem kişinin zaten felç halinde olması ve yerinden kımıldamamasından dolayı, ağzından ses çıkmamasından dolayı ellerini kapatıp Bismillah deyip ellerini kapatıp Ayet-el Kürsü okumasını istiyoruz. Bunu fiziksel olarak değil, hayali olarak yapmak mecburiyetinde. Çünkü o an kapanamıyor. Ellerini fiziksel olarak kapatamıyor. O an fiziksel olarak konuşamıyor. Yerinden oynayamıyor. So bunları beyninde yapması gerekli. Ve ağzı açılıncaya kadar Ayet-el Kürsü okunur. Allah'ın izniyle ağız açılır. Eğer e, Ayet-el Kürsü'yü okumaya devam ederse inşallah zaten ferahlayıncaya kadar, ayet de bitinceye kadar o karabasan cinin yanması lazım. Ve bunların bir değişik cins olduğunun sebebi buradan anlıyoruz. Buradan biliyoruz. Çünkü yandıklarında bir daha gelmiyorlar. O uygulama yapıldığında bir daha gelmiyorlar. Yani bir iki tanesini yakarsanız bir daha... Ha, bu uygulama esnasında kaçanlar var. Kaçabilen var. Kaçıyorlar. Yanıncaya kadar gelebilirler. Gelme gitme olayı olabilir. Bunda hiç fark etmiyor. Hiç e, Müslüman veya Hristiyan veya kim olursan ol. Bu tür cinler bu işi, bu uygulamayı yapıyorlar. So bu nedenden dolayı cinlerin içeriden olmadığını tespitini ettik. Görmeden, etmeden tedavi yöntemleri ve tecrübelerden, olan olaylardan, yapmış olduğumuz uygulamadan. So bundan dolayı biz dışarıdan geldiklerini biliyoruz ve dışarıdan müdahale ettiklerini biliyoruz. Heh, şimdi şöyle bir olay daha var. Zaten içeriden bir müdahale olsa, içeriden bir müdahale olsa, yani vücuttaki cin musallatından meydana gelen bir olay olsa çok farklı bir şey olur. Öncelikle biliyoruz ki cin musallatlı olaylarını böyle felçimsi, yani üzerine bir şey ağırlık basıp binip oturma olayı etkileri olmuyor.
Ve yine dediğimiz gibi bu felç olayları olmuyor. Kısmi bazen olabilir, çok ağır musallatta ama çok nadir. Onun için karabasanı böyle ayırt edebiliyoruz. Karabasanın değişik bir cins ve onların çıkıp üzerimizde bindiklerini, insanların çünkü anlattıkları olay hepsi aynı. Hocam üstüme biniyorlar, göğsüm sıkışıyor, boğazım tıkanıyor, ağzım şey yapıyor, hiçbir şey yapamıyorum, konuşamıyorum, edemiyorum, nefes bile alamıyorum, korkuyorum, ediyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum, felç halinde orada duruyorum. Etki aynı, belirti aynı. Demek ki karabasanın değişik bir cinstenler, içeriden musallat olan cinlerden değiller, dışarıdan musallat olan cinlerdenler ve yapılan uygulamalarda da bir defa yakıp e, öldürdüğümüzde bir daha gelmiyorlar. Onun için biz bunu böyle yapıyoruz ve bu bilgiyi dedik e, paylaşalım inşallah. Küçük de olsa bir faydamız olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.